Yepyeni bir IKEA videosuna hoş geldiniz. Ben şu an BESTA TV ünitelerini yerleştiriyorum. 3 farklı aile yapısına göre 3 farklı düzenleme yapıyoruz. Bu arada Mart itibariyle BESTA TV ünitesi alanına geldiniz. Hakan Kütahya standıyla karşılaşıyorsunuz. Çok güzel fikirler var. Özellikle TV ünitesi çözümlemelerini, TV ünitesiyle ilgili ben ne yapabilirim dediğiniz zaman hemen alana gelip düzenleme ipuçları ediniyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Birazcık daha ileri yaş gruplarına hazırladığım düzenlemeyi beraber seyredeceğiz. Mesela biz bu TV ünitesini yerleştirdik ama yanındaki tepsisini, tamamlayıcı kahve fincanını, her şeyi düşündük. Bir de birazcık serinledi. Üstlerine atabileceği battaniyeyi bile bu şekilde sizlere gösteriyorum. İlk düzenlememi tamamladım. Orta yaş ve üstü için birazcık daha klasik tarzda bir eşleşme yaptım. Fakat ben gencim ama ben de klasik seviyorum diyenler için de yine güzel bir örnek. Ben orta yaş üstüyüm veya minimal seviyorum diyenler için de bir sonraki standa geçiyorum. Siz bunun görsellerini görürken ben diğer alanı düzenlemeye başlıyorum. Evet, yepyeni bir konu şimdi. Daha aile yapısı, çocukları olan ve çoklu bir yaşamın içinde minimal bir BESTA TV ünitesi düzenleme ipuçları vereceğim. Çocuklu ailenin içinde en çok yer tutan şey oyuncaklar. Ben de oyuncaklar için bu tür kutular seçtim burada ve bunlar BESTA TV ünitesinin içine rahat bir şekilde giriyor. Şimdi dilerseniz tek tek ben bunları yerleştirirken siz de izleyin. Şimdi ben burada bir 3 tane BESTA TV ünitesini 3 yaş grubuna veya 3 aile tipine göre yerleştirdim. Fakat buraya geldiğiniz zaman bir sürü kapak çeşidi göreceksiniz. Hatta ilk değişim videomda bir TV ünitesi alanı değiştirdik. Oradaki kapakları da büyük bir ihtimal videoda gözünüzden kaçmamıştır.
Burada bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bakın bu alanları da farklı amaçlarda kullanabilirsiniz ve dilediğiniz noktada iki tane eksik veya üç tane yan yana, ben bu iki tanesini istemiyorum daha uzun istiyorum dediğinizde duvarınızın ölçüsüne kadar burada çeşit çeşit BESTA TV ünitelerini kendi tasarımınıza göre dizayn edebiliyorsunuz. Evet, bu alanı da düzenledim. Ben diğer BESTA TV ünitesini düzenleyeceğim. Bu sefer daha farklı bir aile tipi, daha farklı bir tarz yakalayacağız. Üçüncü BESTA TV ünitemiz ise daha bohem tarzı olarak seçtim. Yaş grubunu da daha yeni evli çiftler için bu son dönemlerde çok fazla sevilen bohem tarzında düzenleme yapacağız. Bohem tarzı da düzenlemiş olduk. Bu videoda 3 farklı tarzda 3 farklı yaş gruplarına ayırdım. Aile yapılarına ayırdım ama kendimce. Siz farklı TV ünitelerini burada beğendiğiniz her grubu kendi evinizde işleyebilirsiniz. Buraya geliyorsunuz. Ben daha da farklı bir tasarım istiyorum, profesyonel yardım almak istiyorum diyorsanız burada IKEA ekibi sizin için tasarlıyor ve beraber kurguluyorsunuz. Bu alana geldiğiniz zaman da Mart ayı itibariyle Hakan Kütahya'nın standıyla karşılaşıyorsunuz. Orada düzenleme ipuçları verdim. Gelip o standı da ziyaret ederseniz size bu videonun dışında ekstra bir bilgi daha, bir ilham daha olacağını düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.